Nobel Barış Ödülü adayı dünyaca ünlü yazar Akif Manaf'ın Başarı Nedir ve Nasıl Başarılı Olunur isimli kitabından insanlığa ilk defa sunulan bilgeliği bu videoda sizlerle paylaşacağız. Bildiğin bütün başarı ideallerini çöpe at. Başarılı olacaksın. Her türlü dünyevi başarı ideali seni kısıtlar ve belirli sınırlar içine sokar ve bu nedenle başarısız olursun. Yani dünyevi başarı ideali kendiliğinden bir başarısızlıktır. Çünkü bu idealin peşinden giderek sürekli hayal kırıklığına uğrayacak ve yıpranacaksın. Dünyevi başarı ideali zihninin koşullanmasına ve potansiyellerinin sekteye uğramasına neden olacaktır. Sadece doğaya bir göz at, bir ormana bak. Ormandaki ağaçlar arasında bir rekabet yok. Her bir ağacın kendine has güzelliği vardır. Bir ağaç kendisini başka bir ağaçla karşılaştırmaz. Bu nedenle ağaçlarda aşağılık ve üstünlük kompleksi oluşmaz. Fakat her insanın bir başarı ideali olduğu için insanlar aşağılık ve üstünlük kompleksinden muzdariptir. Başarısız olan da aşağılık kompleksi, başarılı olan da ise üstünlük kompleksi oluşmakta ve kişiler bu komplekslerin sıkıntısını çekmektedir. Genelde her şey başarı ölçütüne göre değerlendirilir. Eğer kişi başarılıysa yaptıkları doğrudur ve başkaları da onu taklit etmeye başlar. Başarı duygu, düşünce ve eylemleri doğru kılar. Fakat kişi başarısız olunca yaptıkları yanlıştır ve başkaları ondan uzaklaşmaya başlar. Günümüzün tüketici toplumunda dünyevi başarı ya da başarısızlık insani değerlerin neredeyse tek ölçütü olmuştur. Buna yönelik eğitim yıkıcı ve yanlış eğitimdir. Bu tür eğitimin tamamen değiştirilmesi gerekmektedir. İnsanlara dünyevi düzeyde başarılı olmayı öğretmek yerine koşulsuz sevgi, doğal güzellik ve evrensel bütünlük içinde yaşayarak varoluşsal başarıya ulaşmanın yolları öğretilmelidir. Birey kendini başkalarıyla kıyaslamadan sırf insanlığın nedensiz mutluluğu için çalışmalı ve başarılı olmalıdır. Her insanın başkalarıyla paylaşacak eşsiz bir şeyleri vardır. Asıl başarı sahip olduğun şeyleri başkalarıyla beklentisizce paylaşmaktır. Sevgini, şarkını, dansını ve her şeyini herkesle bir rakip olarak değil, bir ortak olarak koşulsuz şartsız bir şekilde paylaş. Maalesef günümüzün eğitimi insanlara bir taklitçi olmayı öğretir. Sana hep şunu bunu takip et derler. Bizse sana kendi öz varlığını takip et diyoruz.
Toplum sana dünyevi başarı idealleri verir ve onları takip etmeni söyler. Oysa gerçekten başarılı olmak için sadece gevşemelisin. Kendin olmalısın ve öz varlığının tadını çıkarmalısın. O zaman farkındalığın yükselir ve tüm potansiyellerin üst düzeye ulaşır. O potansiyelleri varoluşsal başarıya ulaşmak için kullanmalısın. Potansiyellerini olmadığın şey olmak için değil, kendin olmak için kullan. Başarılı olacaksın. Ama sen kendin olunca toplum seni kınar, çünkü toplum senin taklitçi olmanı ister. Toplum için birey olduğu haliyle değerli değil, olmadığı şey olunca değerli olur. Böylece birey toplumun takdirini kazanmak için olmadığı şey olmaya çalışır ve kendine ihanet eder. Eğer birey kendi öz doğasına ihanet ederse hayatı boyunca acı çeker ve bu acılardan kurtulamaz. Eğer günah denilen bir şey varsa o da kendi öz doğana ihanet etmektir. Öz doğasına ihanet eden insan öz değerini kaybeder. Bundan sonra ne kadar uğraşırsa uğraşsın insanlık için gerçekten değerli hiçbir şey yapamaz. Dünyevi başarı idealleri bir kurgu olduğu için onlara ihanet etmek söz konusu değildir. İhanet yalnızca insanın öz varlığı söz konusu olunca mümkündür. İnsan dünyevi başarı ideallerinin peşine düşünce öz varlığına ihanet eder. Öz varlığına ihanet etmiş insan öz saygısını kaybeder. Birey bir kez öz saygısını yitirince öz varlığını bulamaz ve acılara gömülür. İnsan bünyesi bir yara haline gelir ve birey her geçen gün daha çok acı veren bir yara gibi yaşar. Yani insan acı dolu bir yara olur. Kendine ihanet etmiş insan hayatı boyunca hain olmaya mahkumdur. O iyiliğin karşılığında nankörlük yapabileceği için asla başarılı olamaz. O hem kendine hem de başkalarına ihanet ettiği için hainlik onun kronikleşmiş hastalığı haline gelir. Düşünürler ve felsefeciler çoğunlukla hayali başarıdan bahsetmektedir. Onlar sana hayalperest olmayı öğretir. Biz ise sana şimdiki anda başarılı olmayı öğretiyoruz. Şimdiki anda başarılı olmak için bilinçliliğin artmalıdır. Hem şimdiki yaşamda hem de ölümün ötesinde bilinç daima seninle olacak. Bilinç yanlış başarıyı doğru başarıdan ayıran ışığın taşıyıcısıdır. Bilinç ışığını şimdiki yaşamının üzerine tutunca gerçek başarının ne olduğunu idrak edebileceksin. Bir insanı daha mutlu, daha huzurlu, daha sessiz, daha zeki, daha coşkulu ve daha bilinçli yapan her şey başarının temel taşlarıdır. Bunlar bir kutlama içinde yaşamayı sağlar. Bireyi öfkeli, kıskanç, yıkıcı, neşesiz, huzursuz ve şuursuz hale getiren her şey başarısızlığa neden olmaktadır.
Dünya çok güzel bir yerdir ama acı ve ıstırapla doludur. İnsanlık bu acılardan kurtulma konusunda başarısız oldu. Çünkü acılar her geçen gün artıyor. Bir insan cehalet uykusundan uyanmadığı sürece bu bilinçsiz zulmün bir parçası olmak zorunda ve bundan kurtulmakta başarısız olmakta. İnsanlar hayat boyu uğraşıyor ve gevşemenin ne olduğunu bilmiyor. Artık gevşeme zamanı geldi. Boşuna uğraşmayı bırak ve gerçek başarının kendiliğinden meydana gelmesine izin ver. Bugüne kadar uğraştın ve kendini yıprattın. Şimdi onarım zamanı. Dünya çok güzel ama aynı zamanda mutsuzlukla dolu. Bu çelişkinin nedeni ise olgunlaşmamış insandır. Acıyı, ıstırabı, üzüntüyü, kederi ve mutsuzluğu dünyaya getiren de insandır. İnsan olmazsa dünyada bunlar da olmaz. Bunların nedenini anlamak gerekir. Gerçek şu ki insanoğlu binlerce yıl daha başarılı olmak için rekabetçi olmak üzere eğitildi. İşte çevredeki bütün üzüntü ve acıların nedeni budur. Dünyadaki kültürler, ideolojiler ve eğitimler başkalarından daha başarılı olma prensibine dayanır. Çocuklar bu şekilde eğitilir, sınıfın en iyi öğrencisi olmaya teşvik edilir. Küçük çocuklar ihtiraslı ve rekabetçi hale getirilir ve mutsuzlaşır. Küçük bir çocuk bu rekabetçi ortamda başarılı olabilir ama yıpranıp mutsuz da olur. Dünyevi yaşamın amacı ne pahasına olursa olsun başarılı olmaktır. Ve birey başarılı olmak için mücadeleye başladığında acılara da neden olur. Toplum çocuğa başkalarından daha güçlü, daha zengin, daha bilgili ve daha saygın olma hevesi verir. Bu hevesten doğan ihtiraslar çocuğun masumiyetini yok eder. Çünkü başarılı olmak için sürekli başkalarıyla kıyaslama yapmak gerekir. Dünyevi başarı tamamen başkalarıyla rekabete ve kıyaslamaya dayanır. Çünkü eğer birey bu dünyada tek başına kalırsa dünyasal başarı söz konusu olamaz. Çünkü kıyaslama yapacak kimse olamaz. Oysa varoluşsal başarı hiçbir zaman gündemden düşmez. Bireyin zengin olarak başarılı olması için etrafta yoksulluk olmamalıdır. Eğer toplumda yoksulluk yoksa zenginlik başarısı da olamaz. Zenginlik başarısı idealinin ortaya çıkması için toplumda yoksulluk yaratılmalıdır. Birinin güçlü olarak başarıya ulaşması için başkaları ezilmeli ve köleleştirilmelidir. Başkaları dize getirilmelidir ki dize getiren kişi başarılı olsun. Bu nedenle insanlar başkalarını politik, ekonomik ve psikolojik yollarla dize getirmeye çalışıyor. Bu da bitmeyen acıların nedenini oluşturuyor.
İnsanoğlu başarılı olmak için dünyayı bir savaş alanı haline getirdi. Çünkü büyük savaşlar olmazsa büyük fatihler de olamaz. Barış zamanları fatih üretmez. O yüzden büyük bir fatih olarak başarıya ulaşmak için büyük bir savaş çıkarmak gerekir. Savaş zamanları kahramanlar, barış zamanları ise tembeller üretir. O yüzden bir kahraman olmak için birey savaşmalıdır. Bu düşmanla savaşan bir asker de olabilir, ateşle savaşan bir itfaiyeci de. Yani insanoğlu başarılı olmak için savaşmaya alışmıştır. O yüzden size kansız bir savaş öneriyoruz. Senin zihnin bir savaş alanıdır ve egon seninle savaşan rakibindir. İşte bu savaşta kazanan olunca sen varoluşsal başarıya ulaşacaksın. Dünyadaki ormanlar, nehirler, denizler, dağlar, çiçekler, kuşlar, kelebekler vesaire sadece kendileri oldukları için son derece güzeller. Onlar kimseyle rekabet etmiyor ve başarılı olmaya çalışmıyor. Onlar kendileri oldukları için başarılılar. Yalnızca insan dünyevi başarı ideallerine sahip olduğu için kendini başkalarıyla kıyaslamakta, rekabet etmekte, başkalarını suçlamakta, kendini övmekte ve sürekli kavga etmektedir. İnsanoğlu doğayla bile savaşarak doğal güzellikleri mahvetmekte ve acılara neden olmaktadır. Bugüne kadar sizlere dünyasal başarıyla gurur duymayı öğrettiler. Biz ise sizlere varoluşsal başarıyla gurur duymayı öğretiyoruz. Bu tür gurur egonun ürünü olmayacak çünkü varoluşsal başarı düzeyinde bir kıyaslama yoktur. Dünyasal düzeyde ego sürekli kıyaslamalara neden olmaktadır. Oysa varoluşsal düzeyde bir kıyaslama yoktur ve gurur öz saygının ifadesidir. Tekamül yolunda ilerlerken varoluşsal başarınla gurur duyabilirsin. Bu seni daha da başarılı yapar. Tekamül yolunda insanlığa beklentisizce hizmet ederek varoluşsal başarıya ulaştığında varoluşun sana ihtiyacı ortaya çıkacak ve varoluş senin umutlarını gerçekleştirmeye başlayacak. Sen kendin olarak hareket etmeye başlayınca başarı çiçekleri açmaya başlayacak. Varoluşsal başarı çiçeği açınca tüm hayatın bahara dönüşecek ve sürekli bir kutlama halinde olacaksın. Varoluş bir kutlamadır ve bu kutlamaya katılmak gerçek bir başarıdır. Doğaya aykırı olan her şey başarısızlığa neden olacaktır. Oysa doğanın akışıyla uyum içinde olan her şey başarı getirecektir. Sıkıcı olan, gereksiz bir yük gibi görünen, yıpratıcı olan, sağlığı bozan, bedeni zorlayıp sakatlayan, boşuna yoran ve özgürlüğünü kısıtlayan her şey doğaya aykırıdır.
Bunlar başarıyı engelleyen unsurlardır ve onların bırakılması gerekmektedir. Birey doğaya ve varoluşun akışına karşı gelince işler zorlaşır ve başarı ulaşılmaz olur. İnsan varoluşun akışına ters yönde gitmeye başlayınca başarı için mücadele etmesi gerekir. Oysa birey varoluş ile birlikte akmaya başlayınca hayattaki güzelliklerin tadını çıkarmaya başlar ve bu da başlı başına bir başarıdır. Birey doğayla mücadele etmeyi bırakınca doğal olarak rahatlar ve başarıyı engelleyen her şeyi bırakma hali içinde bulunur. Varoluşun akışından habersiz olan insan ise mücadele ederek çok çalışır ama başarıya ulaşamaz. Çünkü karanlıkta el yordamıyla ilerler ve sonunda bir başarısızlık çukuruna düşer. Oysa birey varoluşun akışında olduğunda gerilimsiz bir hayat sürdürür. Endişelerin, gerilimlerin ve korkuların nedeni doğaya aykırı davranmaktır. Birey başarılı olmak için mücadele ederken gergin, kaygılı, mutsuz bir hale gelir. Kişi iyi niyetli olabilir fakat cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. İyi niyetler başarılı olmak için yeterli değildir ve birey kendini başarı cennetinde değil, başarısızlık cehenneminde bulabilir. Çünkü iyi ve kötü göreceli kavramlardır. Birisi için iyi olan şey bir başkası için kötü olabilir. Birisinin başarısı onun için cennet olabilir ama başkalarının hayatını cehenneme çevirebilir. Aslında dünyevi başarı hep böyledir. Birisi başarılı olunca başkasına zarar vermese bile onların kıskançlık cehenneminde bulunmasına neden olabilir. Birey varoluşla uyum içinde olunca gerilimsiz ve kaygısız bir hale gelecek. O zaman varoluşsal başarıyla ilgili derin bir anlayışa ulaşacak ve kendini yıpratmadan ve başkalarına zarar vermeden bir gün gerçekten başarılı olacak. Başarılı olmak için gözlemci olmak ve rahatlamak gerekir. Dünyevi başarı uğruna kendini yıpratmaktan ve kendine zarar vermekten vazgeç. Fakat bu kolay olmayacak. Çünkü başarılı olmak için mücadele etmek, sert ve güçlü olmak alışkanlık haline gelmiştir. Birey başarılı olmak için mücadele ederek kötü huylar edinmiş ve o kadar gerilmiştir ki gevşeyip rahatlaması neredeyse imkansız hale gelmiştir. Sağlıksız alışkanlıklar edinmek kolaydır fakat onlardan kurtulmak çok zordur. Sağlıksız alışkanlıklar insanın iliğine kadar işler ve bünyesinin bir parçası olur. Bu alışkanlıklardan en sağlıksız olanı başarılı olmak için mücadele etme alışkanlığıdır. Bu alışkanlık bireyin gevşemesine ve farkında olmasına izin vermez.